Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika haberi ile karşınızdayız. Rusya'dan beklenmedik Türkiye çıkışı, 6 milyar dolarlık satış yapabiliriz. Rusya'nın Türkiye'ye tarım ürünleri ihracatı 2023 yılında %20 artarak 6 milyar doların üzerine çıkabilir. Bu tahmin, agroeksport uzmanı Varvar Makiyev'e ait. Rus avanslarının bildirdiğine göre, Rusya'nın Türkiye'ye tarım ürünleri ihracatının yaklaşık 1 milyar dolar artmasını beklediklerini belirten uzman, başta buğday, ayçiçek yağı, tahıl ürünleri, mısır, kepek ve baklagillerin ihracatının yükseleceğini tahmin ettiklerini aktardı. Türkiye ile Rusya'nın ticaret hacmi 2022'de %20 artışla 7,4 milyar dolara yükseldi. Geçen sene Rusya'nın Türkiye'ye tarım ürünleri ihracatı 5 milyar doların üzerinde kaydedildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.